Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, dünyada ün yapmış astronot ve kozmonotların katılacağı Planetary Congress etkinliği için Türkiye'nin seçilmesi, Milli Uzay Programı'nın meyvelerinin toplanması bakımından önemli diye konuştu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin Uzay Kaşifleri Derneği'nin düzenlediği Planetary Congress etkinliğinde ev sahipliğini yapacağını belirterek etkinlik kapsamında Türkiye 5 gün boyunca 70'i aşkın dünyaca ünlü astronotu ağırlayacak ifadesini kullandı. Bakan Kacır sözlerine şu şekilde devam etti. Türkiye 5 gün boyunca 70'i aşkın dünyaca ünlü astronotları ağırlayacak. Dünyada ün yapmış astronot ve kozmonotların da katılacağı Planetary Congress etkinliğinde Türkiye'nin seçilmesi Milli Uzay Programı'nın meyveleri toplaması bakımından önemli dedi. Bütün uzay meraklılarını bekliyoruz açıklamalarında bulundu.